Herkese yeniden selamünaleyküm. Hoş geldiniz. İkinci videoyu bugün çekeceğim inşallah sizler için. Sürekli Telegram'dan ve Instagram'dan mesaj geliyor. Hocam sen 2020 KPSS'ye nasıl hazırlandın? Neler yaptın? Bununla ilgili 15 dakika içerisinde bir bu videoyu hazırlayıp bitirip paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü 15 dakikayı geçince Instagram'da IGTV'yi yükleyemiyorum. İzin vermiyor Instagram daha fazla uzun videoya. Dolayısıyla sizlere kısa bir sürede bunu anlatmaya çalışacağım. 15 dakikayı aşarsa YouTube üzerinden yine paylaşırım ilk video olduğu gibi. Şimdi bildiğiniz üzere 2020 KPSS zaten artık bitti. Fişini çektiler. Yani geçmiş olsun diyelim, artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Ek atamada falan da beklemeyin. O ayrı bir konu. Neyse tamam. Şimdi 2020 KPSS'ye gelelim. 2020 KPSS sonuçları açıklandı böyle saat 8-8.30 gibiydi. Arkadaşlar da işte ben telefonla uyandım hemen işte baktım sonuçlara. Tam 76 gelmişti. Tam böyle beklediğim puandı. Ben hesaplamıştım geçen sene birebir tutmuştu puan tahminleri. İlk önce puana baktım. O dedim harika, tamam. Benim dediğim puan gelmiş. Kesin atanırım. Sıralamaya bir baktım 5200. <laughs> Böyle kaldım. Sonra dedim herhalde yanlış bir sıralamaya baktım. Tekrar kontrol ettim. P121. Evet, bizim alan. 5200. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Yani kalkamadım zaten yataktan. Öğlene kadar kalkamadım. Neyse. Velhasıl kelam öyle böyle geçti. Geldi geçti. Ve geçen sene biraz daha geç olmuştu tabii bu sınav açıklama süreci vesaire derken. Neyse ben Kasım'ın ikinci haftası böyle Kasım'ın 20'si gibi çalışmaya başladım yeniden. Dedim ki ben bu sene başaracağım 2021'de. Çok şükür başardım da şimdi nasıl yaptım? Zaten benim temelim olduğu için hemen genel yetenek, genel kültür, eğitim ve ÖABT'den ben dedim ki beraber götüreceğim. Hepsini, bütün dersleri beraber götüreceğim. Böyle bir karar aldım ve genel yetenek, genel kültürden tarih, eğitimden gelişim, ÖABT'den de İslam tarihini seçtim. 3 dersi götürmeye başladım. Gün içerisinde 2 saat tarih çalışıyordum. Konu anlatım videosunu izliyordum. Zaten ben notlarım vardı öncesinden. Yani ben videoyu izleyip notlarımı çıkarmıştım. Dolayısıyla yeniden izleyince tekrardan not almadım. Çünkü benim kendi notlarım zaten vardı. Sizin yoksa mutlaka alın notlarınızı. Çünkü ileride genel tekrarda işinize yarayacak. Daha önceki videoda bahsettim bundan. Başladım tarihten, işte her gün tarih çalışıyorum. Fix bozmuyorum. Hiç hiç bozmuyorum. Her gün tarih, eğitimde gelişim. Onda tavsiyelerini yaptım. Hangi notlardan, hangi videolardan çalıştım, hangi hocaları dinledim. Hepsini ben ilk önceki videoda paylaştım. Onları tekrar önerilerimi izlersiniz.
Şu an kendim anlatıyorum. Ayrıntıya girmeyeceğim. Tarihi işte her gün çalışıyorum. Gelişimi çalışıyorum. ÖABT'den İslam tarihini çalışıyorum. Böyle ilerliyorum ve her gün yazıyorum. Şu, şunu, şunu yaptım, şunu, şunu yaptım ve her gün çalıştığım saatlerin kronometresini tuttum. Kaç saat çalıştıysam kronometresini tuttum. Videonun sonunda söyleyeceğim kaç saat olduğunu. Ben de şaşırdım görünce. Neyse. Her gün böyle kronometre tutuyorum çalışınca. İşte ara verince hemen kronometreyi durduruyorum. İşte günlük tarih çalışıyorum, gelişim çalışıyorum. Peşine alandan devam ediyorum. Konu anlatan videoları izliyorum. Böyle notlarım zaten hazır. Hızlı hızlı ilerliyorum. Çok güzel. Efendim işte bir, bir buçuk ay sonra tarihte epey bir ilerledim. Ama bırakmıyorum. Her gün çalışmaya devam ediyorum. Bir de hırs var üzerimde. Çünkü 2020 KPSS'de kötü puan almışım. Komiserlik eğitimini bırakmışım. Kesin kazanmam lazım 2021'de. Neyse. Çok dirençliyim yani. Kesin kazanacağım bu sene. Tarihten Ocak gibiydi. Yani yılbaşını biraz geçtik. Aslında benim yılbaşına kadar bütün dersleri bitirme amacım vardı ama maalesef öyle olmadı. Ama epey bir ilerledim. Yani 1,5-2 ayda, yani ocağın 15'ine doğru konuların hemen hemen hepsini, yani işte tarih bitti. Zaten benim coğrafya temelim çok iyi olduğu için konu anlatım çalışmamıştım. Siz çalışın mutlaka. Notlarınızı alın, sorularını çözün. Tarihten mesela ünite bitiyordu ya, mesela işte İslamiyet öncesi bitiyordu ya. Hemen soru bankasından sorusunu çözüyordum. Sonra geçiyordum işte diğer konular. İşte Osmanlı kuruluş bitiyordu. Soru bankasından sorusunu çözüyordum. İşte gelişim mesela işte 10-15 günde gelişim bitmişti. Onların bütün hepsinin kayıtları var bende. Gelişim psikolojisine kaç saat çalışmışım. Öğrenmeye kaç saat çalışmışım. Hepsinin kayıtları var. Bütün derslerin ayrı ayrı. Hepsinin ekran görüntüsü var orada. Onları gerekirse Instagram'da paylaşırım bir gün. İşte tarihten işte konular bitiyor. Sorusunu çözüyorum. Gelişimden işte ilerliyorum. Konu konu ünite ünite bittikçe sorularını çözüyorum. Bittikten sonra da bir tane daha soru bankasından komple baştan sona sorusunu çözüyorum. Böyle böyle böyle. Tarih bitiyor yerine coğrafya, o bitiyor yerine anayasa, o bitiyor yerine Türkçe. En son Türkçe'ye çalıştım. Eğitimde de gelişim, o bitti yerine öğrenme, o bitti yerine işte rehberlik, o bitti yerine ÖYT, o bitti program geliştirme. Ondan sonra işte en son ölçme derken işte İslam tarihi, sonra hadis, tefsir, bundan da böyle ilerliyorum. Ben ocağın 15'ine doğru ya da işte ocağın sonuna doğru genel yetenek, genel kültür bitti. Sadece Türkçeden biraz kalmıştı. Eğitim bilimlerinden sadece ölçme kalmıştı. Alanda da 2-3 ders kalmıştı. Yani işte fıkıh kalmıştı. Uzun olduğu için sona bıraktım. Bir de biraz daha ayrıntılı ezber olduğu için sona bırakmıştım. Fıkıh kalmıştı. Şubat'ın işte sonlarına doğru böyle Mart ayının işte birinci, ikinci haftası gibi bütün dersler bitti. Tamam. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Hemen hemen önümde 3-3,5 ay zaman vardı. Çok temiz. Aileme vakit ayırıyordum. İşte kardeşim geliyordu, yeğenlerim geliyordu. Onlara vakit ayırıyordum. İşte dışarı çıkıp geziyordum bazen. Çünkü vaktim çok ve konularda ilerliyorum ve çok fazla eksiğim yok. Bu böyle bir avantajım vardı benim. Ben bunu iyi kullandım.
İşte Mart gibi bitirdim bütün konuları ve başladım deneme çözmeye. Bundan sonra seri denemeye başladım. O arada ben deneme çözdüm mü? 3-4 tane çözdüm. Yani bu konuları çalışma aşamasında, bu Aralık, Ocak, Şubat aylarında belki 3-4 tane, 5 tane belki çözmüşümdür. Çok fazla orada kayıt yok denemelerle ilgili. Sonradan çözdüm. Hepsi kayıtlı. Neyse işte Mart gibi ben başladım seri denemelere. Nisan'a doğru da olabilir. Çok hatırlayamıyorum ama dedim ya kayıtlarımı şu an bulamadım. Yani hepsini kağıda yazmışım. Gün gün hepsi kayıtlı. Hangi derste çalışmışım, kaç soru çözmüşüm. Hepsi kayıtlı. Bulunca inşallah paylaşacağım Instagram'da. Neyse işte Nisan gibi başladım. Mart'ın ayının sonu gibi. Her gün deneme çözüyorum. Genel yetenek, genel kültürde deneme. Eğitimde deneme. İşte sabah mesela saat 9'da işte 10'da veya genel yetenek, genel kültür denemesi. Sonra bir kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra öğleden sonra 1 gibi eğitim bilimleri denemesi. O bitiyor akşam 4 gibi veya işte akşam demeyelim hani ÖABT denemesi. Böyle günde 3 tane deneme çözüyorum, çözüyorum. Çok güzel. Ama tabii ilk başta denemelerde netlerim düşük, düşük geliyordu. Yani istediğim seviyeye gelmemiştim. Genel yetenek, genel kültürde hedefim 75'in altına düşmemekti. Eğitimde hedefim 65'in altına düşmemekti. Alanda da hedefim 60'ın altına düşmemekti. Çünkü denemelerde hani genel yetenek, genel kültür, eğitim çok hemen hemen denemelerde yaptığınız netleri yaparsınız sınavda ama alanda öyle olmuyor. Çünkü alanda maalesef yayınlar kalitesiz olduğu için veya yayınların içerisindeki sorular kalitesiz olduğu için işte kiminin kapsam geçerliliği düşük, kiminin işte ya saçma yani çıkmayacak sorular var. Dolayısıyla alanda tutmuyor yani. Ama benim amacım 60'ın altına düşmemekti. Çoğunda da 60'ın altını yaptım açıkçası. Yani neyse ona ayrıca değinelim. Her gün çözüyorum böyle günde 3 deneme, günde 3 deneme. Ve çözdüğüm denemeleri hemen analiz ediyorum o gün. İşte hangi soruyu yanlış yaptım, hangi konuda yanlış yaptım, niye yanlış yaptım. Konuda eksiğim mi var? Hemen bakıyordum. O konuda niye yanlış yaptıysam hemen açıyordum. Sadece o konuyla ilgili yeri işte tarihte, İslamiyet öncesinde bir yanlış yaptıysam hemen açıyordum orayı. Tekrar ediyordum. Ama hızlı bir şekilde yani ayrıntıya girmeden, tekrar konu anlatım çalışmadan, sadece notumdan. İşte not tutun derken ben bunu kastettim. Neyse bu önemli. Her gün böyle çözüyorum, çözüyorum. İşte ilk işte 65'te falan başladım genel yetenek, genel kültüre, netlere. Ama isteyemiyordum yani moralim bozulmuştu. Çünkü hem konu çalıştım hem ikinci defa ciddi çalışıyorum. Hem de hedefim 75, 65, 66 ile falan başladım. Neyse böyle çözüyorum. Moralim bozuluyor ara ara tabii ama düşünmüyorum. Çünkü önemli olan sınavda yapmak ve sınavı daha var 4 ay. Ben her gün deneme çözmeye başlamışım. Müthiş bir şey. Biliyorum çıkacak netler. Neyse böyle işte her gün çözüyorum, çözüyorum. Pazar günleri ben kendime tatil veriyordum arkadaşlar. Pazar günü benim tatil günüm. Sadece öğlene kadar çalışıyordum. Öğleden sonra Ta akşam gece 12'ye 1'e kadar artık o gün benimdi. Bu mesela müthiş bir şey. Ve bunu çalışmanın en başından en sonuna kadar uyguladım. Pazar günleri benim tatildi. Ne olursa olsun, ne kadar kötü hissetsem de hani mesela bazen insanlar diyor ki ya işte sınav az kaldı, benim çalışmam lazım, ne tatili? Alakası yok. O tatil size büyük katkılar sağlayacak. Yani çünkü siz ara ara mola vermezseniz, işte biraz kendinizi dinlendirmezseniz, biraz o kitaplardan, masanızdan uzaklaşmazsanız yapamazsınız. İşte bu haftada o yarım günlük ya da işte bir günlük tatil sizi pazartesi günü yeniden işte çalışmaya sevk ediyordu. Çünkü dinlenmişsiniz, güçlüsünüz, dirençlisiniz, hedefleriniz var, ulaşmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla o gün, o tatil sizi güçlü kılıyordu aslında. Yenileniyordunuz. Haftada bir yenileniyordunuz. Neyse. Ben öyle yaptım. Ben kendime her hafta bir gün tatil verdim ve yenilendim. Güçlendim. Hafta sonuna kadar işte gücüm düştü, yoruldum. Artık sabahlar kalkmak istemiyordum. Çünkü yoruluyorsun. Yani zihnen yoruluyorsun. Hani bedenen yoruluyorsun. O masada oturmak, sandalyede belin tutuluyor. Yani zor, kolay değil ki ama eğer yapmak istiyorsanız, başarmak istiyorsanız bir şekilde katlanıyorsunuz bunlara ve sonunda da mükafatını alacaksınız inşallah. Neyse, denemeleri çözüyorum. Ben tabii işte denemelerde de yavaş yavaş istediğim netleri yapmaya başladım. Genel yetenek, genel kültürde işte ara ara 80'lere doğru çıkıyordum netlerde. 83 hatta 85 yaptığımı hatırlıyorum. Eğitim bilimlerinde yine 65'in üstüne yavaş yavaş kendimi sabitlemeye başladım böyle. Çok iyi gidiyordu. Sonlara doğru bir de böyle netleriniz artınca daha da bir adapte oluyorsunuz. Daha da böyle bir saldırıyorsunuz. Hani daha fazla yapabilirim bak. Görüyor musun işte 65 hedefim vardı ama niye 70 olmasın? Hani böyle daha da güçleniyorsunuz böyle. Daha fazla istiyorsunuz. Alanda netlerimiz tam olarak istediğimiz gibi olmuyordu. Yani eminim sınava çalışanlar ve şu an kazananlar, kontenjanda olanlar da böyle düşünüyordur. Çünkü alan kalitesizliği, yani işte sorulardaki kalitesizlikler, denemelerdeki kalitesizlik sizi yüksek netler yapmaya fırsat vermiyordu size. Dolayısıyla alanda ben çok deneme çözdüm. Özellikle alanda yani belki 70 deneme falan çözmüşümdür. Çıkmış soruları saymıyorum. Çıkmışlar ayrı. Çıkmışları katarsam belki 100-120 deneme çözmüşümdür. Neyse. Dediğim gibi artık böyle her gün deneme çöze çöze devam ettim ve deneme defteri tuttum. Her denemede yaptığım yanlışlarda her yanlışı almadım. Sadece aa bak gerçekten bu böyleymiş. Ben bunu bilmiyordum. Ya da bunu öğrenmem gerekiyor. Şunu ezberlemem gerekiyor. Bak bilmiyordum, yanlış yaptım dediğim soruları kestim. Makasla kestim testten, denemeden. Deneme defterime yapıştırdım. Bildiğin A4 defterler yok mu spiralli ha? Onlardan aldım. Bir tane çizelge yaptım kendime. Bu denemelerde yaptığım netleri de yazdım. Doğru, yanlış, tarih. En başa tarih. Sonra hangi yayın? İşte Pegem yayını veya işte ne bileyim Yedikli veya Yargı. Yayının adını yazıyordum. Sonra oraya kaç doğru, kaç yanlış, kaç net. Toplamda kaç net mesela. Böyle çizelgem vardı. Onun isterseniz PDF'sini de atarım size. Siz de yapın, çıkartın.
Ama yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani yorumlara yazmadığınız zaman bu dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz? Nereye anladınız, nereye anlamadınız? Yani yorumlara yazın hocam. Yani teşekkür etmek için olsa bile yazın yani. Hocam teşekkür ederiz, faydalı oldu. Veya şu konuda video çekebilirsiniz. Veya işte şurayı nasıl yaptınız? Şu konuyu nasıl hallettiniz gibi. Çünkü ben böyle anlatınca sanki havada kalıyor. Sanki dinlemiyorsunuz gibi oluyor. Hani sizin yorumlarınızla ben de bu videoları yönlendirmek isterim. Neyse. Deneme defterini her gün işte gerçekten bilmediğim, gerçekten yanlış yaptığım, hatalı olduğum veya yanlış bildiğim, doğru zannettiğimle ama yanlış bildiğim şeyleri kestim, güzelce yapıştırdım ve onları özellikle sınava son 2 hafta kala her gün okumaya gayret ettim. Çünkü o yani mesela genel yetenek, genel kültürde yaklaşık şöyle bir 15-20 sayfalık bir şey vardı. Yanlış sayfası vardı. Yani toplasan işte şöyle bir 150 sayfa, 150 soru denemelerde yaptığım sorular. Mesela onları kontrol ediyordum. Gerçekten böyle eksik olduğum yerlerdeki sorular. Hani fark ediyorsunuz, gerçekten bilmiyorsunuz o konuları. İşte onları da sınava yakın tekrar edince artık eksiğiniz kalmıyor. Böyle bir avantajı var deneme defteri tutmanın. Eğitim bilimlerinde keza öyle. İşte o bir 10-15 sayfa da orada vardı. İşte bir sayfada 6 soru olsa ortalamadan 90-100 soru mesela eğitim bilimlerinde. İşte alanda mesela çok çok fazla, belki 25-30 sayfa yakın vardı. Ama çok büyük faydasını gördüm. Yani alanda 6 yanlışım vardı işte düşün. Yani çok çok faydalı bu deneme defterleri. Eminim bunların çok faydası oldu. Bugün hangi denemeden kaç net yaptığımı biliyorum. Yani o çizelgeye yazdığım için, kaydettiğim için hepsini biliyorum. Deneme çözün, bol bol deneme çözün. Konu anlatımına çok fazla dalmayın, ayrıntıya girmeyin. Çünkü siz o kadar fazla konu çalışın ki hiçbir önemi yok. Denemelerde ne yapıyorsunuz? Artık ya o kadarını biliyorsunuz. Onun için deneme çözdükçe siz eksiklerinizi kapatmaya başlıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi her gün kronometre tutun. Eğer dershaneye gitmiyorsanız, okulunuz yoksa, yani son sınıf değilseniz veya işte başka işleriniz yoksa, bir işte çalışmıyorsanız günlük mutlaka 6 saat çalışın ilk başlarda. Ondan sonra artırsınız. Mesela ben günde 6 saat çalışıyordum gün işte ilk başlarda Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart gibi. Daha sonra bunu artırmaya başladım. İşte 6 saatte 7'ye çıkardım. İşte bu kronometre uygulamasında var. Yani görüyorum ben orada mesela halen daha görüyorum. Hangi gün kaç saat çalışmışım. Mesela böyle sınava yaklaştıkça işte şey yaptım en son. Kamp yaptım. Mesela son 2 haftaya girdik genel yetenek, genel kültürde. Son 2 haftaya girdiğimizde ben ÖABT'yi tamamen bıraktım. Geçtim genel yetenek, genel kültür ve eğitime. Başladım genel tekrar videoları izlemeye. Tarih, coğrafya, anayasa, Türkçe hepsinde genel tekrar videoları izledim. Ondan sonra çıkmış soruları çözdüm. Defalarca çözdüm. Bir daha çözdüm. Soruları analiz ettim. Paragraf soruları çözdüm. Hız testi yaptım. Ayrıca paragrafta PGM Ezber Bozan paragraf soru bankası var. Onu çözdüm. Hepsini bitiremedim ama her gün çözmeye gayret ediyordum. Özellikle sınava yaklaşınca, işte sınava böyle 2 ay, 3 ay kalıncaya kadar Daha da hızlanma, daha da fazla çözmeye başladım paragraf. Faydasını da gördüm. Yani yanlış hatırlamıyorsam 28 netim vardı. Matematik çok fazla yapamadım. 8 tane yaptım. Ama iyiydi yani sonuçta ne kadar fazla soru çözerseniz paragraf ve sözel mantık o kadar faydası oluyor. Ya bu gerçek. Onun dışında eğitim bilimlerinde yine gene tekrar videolar izledim son 2 haftaya kala. Ve sadece yayın denemelerini bıraktım. Sadece çıkmış soruları çözdüm. Yani genel yetenek, genel kültürde ve eğitimde alan için de bu geçerli. Sadece son 2 hafta kalmışken çıkmış soruları çözdüm. Ve genel tekrar, hani kendimi eksik hissettiğim konulardan genel tekrar yaptım. Zaten genel tekrar videoları izlerken o işte gözünüzden kaçmışlar da mutlaka görüyorsunuz. Ben ondan ekstra olarak kendimi böyle eksik hissettim. Ya ben bunu sanki bilmiyorum. Hani mesela tarihte şu konular vardır. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl, işte Abdülhamit, Abdülmecit, 2. Mahmut, 3. Selim. Oralar biraz karışır. Mesela oralara biraz daha yoğunlaştım. Eğitim bilimlerinde işte gelişim öğrenmede biraz problemler vardı ya da işte ölçmede vardı. Biraz onlara yoğunlaştım. Neyse böyle böyle hani siz zaten kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Son 2 hafta mutlaka böyle eksiklerinizin üzerine gidin. Özellikle eksikleriniz üzerine. Zaten bildiğiniz şeyleri biliyorsunuz. Onu yaparsınız. Önemli olan bilmediklerinizi tamamlamak. Kampı öyle tamamladım. Mesela kamplara bakıyorum ben çalışma saatlerine. 7 saat, 8 saat, bazen 10 saate çıkmışım. İşte ilk başlarda 6 saat çalıştığımı söylemiştim ama kamplarda 8 saat, 10 saat çalışmışım. Yani müthiş bir şey. Ve insan çalıştıkça çalışası geliyor. <laughs> Böyle bir şey bu. Sonra genel yetenek, genel kültür ve eğitim sınavı bitti. Çıktık ondan. O akşam geldim dinledim. Hiçbir şey yapmadım. Ne işte kamp programı hazırladım, ÖABT'de ne hiçbir şey yapmadım. Sadece dinlendim. Uyudum, oyun oynadım. Ertesi gün oldu. Hemen başladım. İslam tarihi, hadis, tefsir, ondan sonra işte kelam, mezhepler tarihi, dinler tarihi, fıkıh. Bir yazdım böyle kağıda. Dedim ki ben şu günde şunu çalışacağım. Şu günde şuna. Hemen tarih. Mesela 1 Ağustos'ta genel yetenek, genel kültüre mi girmiştik? İkisinde işte İslam tarihi. Üçünde 3 Ağustos'ta hadis. 4 Ağustos'ta tefsir. 5 Ağustos'ta mezhepler tarihi. 6 Ağustos'ta kelam. 7'sinde işte dinler tarihi. 8'inde şu. Böyle geldim. Bir baktım son 2 gün kalıyor. Ben son 2 günde aslında şunu düşünüyordum. Hani genel tekrar çok hızlı bitsin. Ve son böyle 3-4 gün ben şey yapayım. Çıkmış soruları iyice analiz edeyim. Hani sadece çıkmış sorulara bakayım. Ve o şekilde sınava hazırlanayım. İşte deneme defterini kontrol edeyim gibi diye düşündüm. Şimdi günlere bölünce tam böyle sınavdan 2 gün önce ya da bir gün önce falan bitiyordu. Baktım olmuyor. 2 gün çalıştım öyle. Bir gün İslam tarihi çalıştım. İkinci gün işte hadis, üçüncü gün tefsir. Baktım ki program böyle olmuyor. Hemen ne yaptım? Program değiştirdim. Dedim ki ben günde 2 ders çalışacağım. İşte genel tekrar yapacağım. Alana girmeden. Başladım hemen alanda hızlanma. İşte mesela aynı gün içerisinde hem kelam hem mezhepler tarihi yaptım. Bu benim tarzım. Siz her gün bir ders çalışabilirsiniz. Bu benim tarzım. Neyse. Kargo geldi. <laughs> Neyse böyle çalışıyorum işte. Hızlandırdım. Günde iki tane alandan genel tekrar yapmaya başladım. Ve tam 4 gün kala, sınava 4 gün kala bitti dersler. Ama var ya bir genel tekrar olmuş, harika. Günde 10 saat çalışmışım. Mis. İşte çıkmış soruları çözdüm tabii orada. Yani sadece konu anlatım dinlemedim. Mesela Kelam'ın genel tekrarını yaptım. Üstüne bir de çıkmış sorularını çözdüm. Var 200 tane soru, belki 150 tane soru. Onları da çözdüm. O kadar zor. Sonra işte başka bir dinler tarihi mesela. Konusunu dinliyorsun, sonra çıkmış sorularını çözüyorsun. Müthiş bir performans. İşte notlarını kontrol ediyorsun. Çok çok yorucu. Ben gerçekten kamplarda çok yoruldum. Ama işte karşılığında başka türlü alamıyoruz yani sonuçta. Böyle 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 işte sınava yaklaştık. Sonra işte son o iki günde, hani dedim ya 4 gün kalmıştı sınava. O iki günde çıkmış sorular bir daha böyle bir kontrol ettim. Hani kalınları çözdüm, eksikleri çözdüm vesaire derken son iki günde artık aldım böyle notlarımı okuyorum, geçiyorum, okuyorum, geçiyorum. Son gün geldi. Dedim hani o günde biraz çıkmış sorulara bakarım. İşte deneme şeklinde çıkmış soruları çözerim diye. Çözmedim. <laughs> Çünkü çok yorulmuştum ve artık yapacak bir şey yoktu. Yani tamam yani daha neyine çalışayım bu kadar dedim ve son gün çalışmadım. Ve kalktım, deneme defterindeki o şeyleri aldım, kopardım. Yanlışlarımı kopardım, sınava kadar götürdüm. Ve sınav gününde sınava girmeden şöyle bir yarım saat baktım orada. Dualarımı ettim, girdim ve çok şükür bugün kontenjandayım. İnşallah atanacağım. İkinci dönem. Çalışma tarzım bu arkadaşlar. Mutlaka atladığım, eksik kaldığım yerler olmuştur. Yani sonuçta 8 aylık bir süreci böyle 10 dakikada, 20 dakikada anlatmak imkansız. Elimden geldiğince böyle sizlere şu an aktarmaya çalıştım. Umarım 15 dakikayı geçmemiştir. Başka hangi konularda video isterseniz mutlaka yazın. Fikirlerinizi yazın, görüşlerinizi yazın. Eleştirmek istediğiniz bir konu varsa onu yazın. Yorumlarda mutlaka. Çünkü ben sizin yorumlarınıza göre videolarımı yapmayı planlıyorum. Ders anlatmayı şu aşamada düşünmüyorum. Çünkü ders notlarım hazır değil. Hazırlamaya başladım. O önümüzdeki sene olabilir. Onun dışında dediğim gibi çok fazla vaktim yok. Ücretliye devam ediyorum. Çok şükür. Yorucu. Haftada 30 saat derse giriyorum. Dolayısıyla çok fazla vaktim olmuyor. Yorumlarınızı beklerim. Yani inşallah sizler için de iyi olur. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Temeliniz varsa daha çok inanın, güvenin. Ya çalışan bir şekilde kazanıyor arkadaşlar. Eğer kaybettiyseniz vaktiniz olmamıştır, vaktiniz gelmemiştir. Mesajlar geliyor işte, ben niye yapamadım? Nerede eksiğim var bilmiyorum. Çünkü her şeye çok çalıştım. Günde 10 saat çalıştım diyor işte. Ben de 2020'de günde 8-9 saat, 10 saat çalışıyordum ama olmadı. 2021'de 6 saat, 7 saat çalıştım. Ortalama vursak belki günde işte 6,5-7 saat falan çalışmışımdır. 2020'den daha az çalıştım ama kazandım inşallah.
Toplam çalışma saati 1100'e yakındı. <laughs> Yani 24 saate bölünce yaklaşık 1,5 ay sadece yani 24 saat boyunca 1,5 ay ders çalışmış gibi oluyorsunuz. Dediğim programı uygularsanız eğer büyük zaman, çok büyük zaman. Düşünsenize 24 saat hiç durmadan 1,5 ay ders çalışıyorsunuz. Müthiş bir şey. Siz de inşallah başarırsınız. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Gözünüzü kulağınızı kapatın. Ek atamaya kalan varsa yani beklemesin, çalışsın. Şimdi değil. Bir ay sonra mesela. Çünkü sınava şu an belki 9 ay var. Çok fazla zaman. Biraz dinlenin. Acele etmeyin. Sakin kalın. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Aileniz tarafından maddi manevi desteğiniz varsa işiniz daha kolay olur. Biraz dışarıya çıkın, ne bileyim, vakit geçirin. Kendinize zaman ayırın. Dizi izleyin, film izleyin. Zihnen kendinizi hazır edin. Dediğim gibi her şey vakti gelince inşallah oluyor. Sizin de olur. Bu zamana kadar KPSS'ye yıllarca çalışıp da atanamayan var mı? Yok. Yani 40 yaşında da olsa insanlar atanıyor. Tamam geç. Geç oluyor evet ama bir şekilde insanlar atanabiliyorlar. Bizim alanda da gidişat iyi değil. Yani 48 bin mezun var bu sene. 48 bin kişi girmiş. Belki seneye daha fazla olur. Mutlaka olur. Çünkü İLTAM var, AÖF var, DGS'si var. İşte ne bileyim her yerde fakülte var. Yanlış İslam bilimleri var. Yanlış bu, mutlaka bu sayı artacaktır. Puanlar da 80 üstüne artık çıkar yavaştan, haberiniz olsun. İyi çalışın, sıkı çalışın, kendinize inanın, kendinize güvenin ve istikrarlı çalışın, mutlaka çalışın. Eğer bir işte çalışmayı düşünüyorsanız şu yılbaşına kadar halledin, ondan sonra derslere kanalize olun. Çünkü dışarıda çalışıp da sonra gelip evde ders çalışmak çok zor yani. Bunu yani deneyin ama başaramayacağınızı siz de anlarsınız. Başaranlar var ama herkes de bir değil yani sonuçta. Başaranlar var ama istisnalarda kaideyi bozmuyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Umarım faydalı bir video olmuştur. İstediğiniz başka bir konuda video olursa mutlaka yazın. Eleştirilerinizi yazın. Beklerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.